Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle kalonşa çiçeği güzelliklerimle çıktım. Sizlere şöyle teker teker göstermek istiyorum. Sevgili dostlarım, bugün kalonşa çiçekleri hakkında birkaç tane bilgi vereceğim. Şimdi bana hani sizlere söylüyorum ya, Arısoyun Hobileri YouTube Instagram adresimiz var. Bizlere oradan soru soranlar oluyor diye. Oradan bir sevgili dostum yazmış. Kalonşa artık havalar iyice soğudu. Özellikle öğlenden sonra havalar çok ciddi anlamda soğudu. Kalonşa çiçeklerimizi içeri alalım mı diye. Hayır arkadaşlar, daha kalonşa çiçeklerimizi, diğer çiçeklerimizi almak için biraz daha erken. E, içeri alınacağı zaman ben sizlere zaten e, gerekli bilgi vereceğim inşallah. Şöyle tekrardan göstermek istiyorum sizlere sevgili dostlarım. Hem uzak çekim hem yakın çekim. Şimdi arkadaşlar bunları artık kışa hazırlamamız gerekiyor. Peki nasıl hazırlamamız gerekiyor? Ee, bazen bahar ayını atlatmış olan sevgili dostlarım, budamamışsanız çiçeklerinizi ondan sonra e, budayabilirsiniz. Veyahut da ya işte artık kış geliyor, benim evimde odamda saklayacak yerim yok, hani ne yapabilirim diyorsanız arkadaşlar, sizlere nerede konumlandırabilirim diyorsanız sizlere bilgi vereceğim. Evet, kışın nerede konumlandırabiliriz diye soracak olursanız sevgili dostlarım, e, kışın da arkadaşlar e, ne çok sıcak olacak ne soğuk olacak, ılıman bir yerde konumlandırabilirsiniz. Yani hani mesela evin bir poyraz tarafı olur, oraya koyabilirsiniz. Hani ışık alan bir yer olması yeterlidir, kafidir. Kışın zaten kalonşa çiçekleri çok fazla sulanmaz. Çünkü kışın kalonşa çiçekleri arkadaşlar çok çabuk mantar hastalığını yakalanma ihtimali var. Peki mantar hastalığı nedir? Şöyle göstermek istiyorum. Buradaki toprakların üzerine arkadaşlar sanki bir un serpilmiş gibi, bir nişasta hani atılmış gibi böyle veya bir örümcek ağı örülmüş gibi bir sıkıntı olabiliyor. Hani öyle görebilirsiniz. O, o yani o çok büyük yüksek olasılıkla olabiliyor. Çok sık suladığınız zaman kış ayında bu sefer toprak hava almıyor. Hava almayınca da soğuk bir yandan hava almayınca da çok sık sulamadan böyle olabilir ve bir anda çiçeğinizi maalesef sevgili dostlarım e, hava alıp havasız kalıp ölebilir. O yüzden çok az nadiren e, sulamanızı tavsiye ederim.
Şimdi bir diğer konu ise arkadaşlar, bugün e, şöyle bir kür yapacağız. Yani ben yapmayacağım. Çünkü kürlerin arasında en az e, on beş gün veyahut da e, bir ay olması gerekiyor. Ben bunlara e, yumurta kürü yapmıştım. Sevgili dostlarım, yumurta kürü yaptığım için ara verdim. E, bir ay dolmasını bekliyorum. Yumurta kürünü niye yaptım onu da söyleyeyim size diğer kürüme geçmeden önce. Arkadaşlar, çiçeklerinizin canlanmasını istiyorsanız, daha canlı, ondan sonra yaprakları daha parlak veyahut da benim çiçeğim işte yavru vermiyor, hani yavru problemimiz var, atmıyor, dalları atmıyor diyorsanız arkadaşlar bakın, bir tek kalanşo çiçeği değil, bütün çiçeklerde böyle ee, sevgili dostlarım, yumurta kürünü verebilirsiniz. Peki yumurta kürü nasıl oluyor onu anlatmak istiyorum sizlere. Hemen anlatayım. Bir litre suyun içine arkadaşlar sadece akını kullanan da var ama ben sarısıyla beyazını karıştırıp veriyorum. E, genellikle bir litre suyla bir yumurtayı karıştırdıktan sonra büyük saksılara birer çay bardağı, küçük saksılar ise yarım çay bardağı olacak şekilde ben çiçeklerimi veriyorum ve bu da çiçeklerim genellikle harika bir şekilde sevgili dostlarım e, güzelleştiriyor, daha da büyütüyor. Şimdi arkadaşlar kapak fotoğrafında bir resmimiz var. Bakın şöyle elimi alayım da göstereyim. Bu gördüğünüz fotoğraf, resim arkadaşlar bu ıhlamurdur. Ihlamur ağacımdan kopardım. Benim bahçemde ıhlamur ağacım var arkadaşlar. Peki ben bunu çiçeklerime nasıl uygulayacağım? Bugün vermeyeceğim demiştim. Arkadaşlar bunu böyle ufak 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 şey yapacağız arkadaşlar. Ufalayacağız. Daha sonra bunu ben kaynar suyun içine koyacağım. Kaynar suyun içine koyduktan sonra kendi kendine demlenecek on beş dakika kadar. Demlendikten sonra onu bir suyu oluyor arkadaşlar. Böyle e, çok iyi demlenirse e, arkadaşlar kırmızı su verir. Ama az demlenirse sarımtırak yeşilimsi gibi e, bir suyu olabiliyor bunun. Onu da sizlere söyleyeyim. Daha sonra arkadaşlar soğuduktan sonra iki litre suyun içine bir su bardağı katacağız arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum, iki litre suyun içine bunu bir su bardağı katacağız. Daha sonra çiçeğimizin boyutuna göre arkadaşlar vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Birer çay bardağı gelecek şekilde büyük saksılara, ondan sonra küçük saksılara ise yarım çay bardağı gelecek şekilde vereceğiz arkadaşlar. Bu da çiçeklerin ne gibi bir faydası var hemen sizlere onu anlatayım. Arkadaşlar ıhlamurun e, bir şifacı, sağ, hani iyileştirici özelliği, onarıcı özelliği olduğu için mesela şu an biz böyle yapraklarına bakıyoruz. Hani çiçekte hiçbir hastalık göremiyoruz. Değil mi? Ama zaten kökten gelen bir hastalık olduğu için, hani kökü göremediğimiz için bu ıhlamur da arkadaşlar e, hani kökten gelen hastalığı önleyecektir. E, ne, ne yapacak? Mesela kökten ne gibi bir hastalık gelir arkadaşlar? Mesela kurt olur, tırtıl olur, onu öldürür ıhlamur.
Ondan sonra e, sevgili dostlarım, daha sonra ise e, hani mantar hastalığına karşı, un bitik hastalığına karşı da önlem açmış olursunuz. Şimdi kalanşo çiçeklerin de şöyle bir güzelliği var. Hemen sıkıldı mıydı, strese girdi miydi hemen böyle bir un biti olur. Un biti hastalığını bilmeyenler için sizlere de şöyle söyleyeyim. Un biti arkadaşlar şöyle yapraklarına baktığınızda şöyle beyaz beyaz pamukçuk gibi bir şeyler görürsünüz. Şu an şey, bu ilk başta beyaz beyaz küçük küçük olur. Şöyle odaklamak istiyorum. Daha sonra arkadaşlar kocaman kocaman beyaz bir şeyler görürsünüz. Onu sıktığınızda içine sarı, böyle sapsarı su çıkar. Genellikle sabah saatlerinde bir iki tane gözükür ama o ummiti arkadaşlar öğleye doğru saat bir buçuk gibi falan daha da yükselir. Böyle yapışkan bir sıvı olur. Onun mesela bu çiçek umbiti olduğu zaman, çiçeğinizden bir umbiti olduğu zaman bu saksıyı hemen diğer çiçeklerinizin yanından çekmeniz gerekir. Çünkü diğer çiçeklere de serper. Veyahut da o umbitini elinize değdiğiniz zaman, diğer çiçeklere değdiğiniz zaman arkadaşlar o umbiti diğer çiçeklere de geçer ve bayağı bir hani sizin için bir sıkıntılı süreç başlar. Onu temizlemek de çok zordur arkadaşlar. Hani kurtarılır mı kurtarılır ama bayağı bir uğraş çaba sarf etmeniz gerekir. Böyle tek tek kulak çöpüğünü şeye batıracaksınız. Kolonyaya batıracaksınız. Dezenfekte edeceksiniz. Onun bayağı bir sarımsaklı Arap sabunlu bir kürleri, detayları var arkadaşlar. Onlara çok dikkat etmek gerekiyor. O yüzden bizlerden uzak olsun diyerek e, önlemimizi almamızda fayda var. Tedbir almamızda gerçekten çok fayda var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresimiz var. Çiçekler hakkında bilgi almak isterseniz, soru sormak isterseniz bizlere oradan da ulaşabilirsiniz. Tekrardan sevgiyle.